Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kapaktan anlayacağınız üzere, kapaktan ve başlıktan anlayacağınız üzere dev bir alışverişe gideceğiz. Şöyle kombinimi size göstereyim. Biliyorsunuz ben zaten kahverengi çok seviyorum. Yine kahverengi bir kombin yaptım. Daha ayakkabı giymedim tabii. Ee, rahat şeyler giyindim. Çünkü, çünkü bayağı kıyafet deneyeceğim bu videoda. Dev gibi bir alışveriş olacak. Ve e, tahmin edeceğiniz üzere yine Akasya'ya gidiyoruz. Çünkü Akasya çok büyük bir A V M. Bu arada ben Kadıköy'de oturuyorum. Ve bana çok yakın. O yüzden yine Akasya'ya gideceğiz. Fakat e, bu alışverişte çok daha fazla mağaza gezeceğiz. Öyle söyleyeyim. Zaten göreceksiniz. Şöyle de elime küçük bir çanta aldım. O zaman alışverişe başlayalım. Şöyle küpeler taktım. Bir de bunları çok seviyorum bakın. Bershka'dan almıştım. Hani isteyenler hani nereden aldın falan diye sorarsanız onu da şimdiden söyleyeyim. O zaman hadi çıkalım. Evet, geldik. Burada da Kidzania var. Biz Akasya'ya geldik ama zaten. Şöyle göstereyim. Gidiyoruz. Evet, ilk durağımız Bershka'ya geldik. Buradan bir yere giriyoruz.
Şimdi H and M'e giriyoruz. Oradan da biraz bakacağım var. Bakacağım şeyler var.
Dur, şuradan çıkacağız. Gel. Evet, yemek yedik biraz önce ve eve geldik. Şu an saat on bir kırk beş. Gece on bir kırk beş bu arada. Zaten anlaşılacağı üzere. Hani bayağı geçe kaldık. Olsun, hem alışveriş yapmış olduk hem de yemek falan yemiş olduk dışarıda ama yani şu an ödevlerim falan da var. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Hiç bana göre değil. Normalde ben ödevlerimi bitir, bitiririm erkenden. Sonra hani dinlenme falan işlerini o zaman yaparım. Sonra dinlenirim, televizyon falan izlerim, öyle yatarım. Ödevleri sona bırakmak bana göre değil. Neyse. Bu arada bir çalış- ders çalışma rutini de çekmemiştim bu aralar sanki. Son bir, bir iki aydır hiç çekmiyorum. Aslında ben ders çalışmaya sıkı bir şekilde devam ediyorum ama rutin de çekeceğim. O bir atladım, unuttum çekmeyi. Ee, büyük ihtimalle ya bu videodan önce gelmiş olur ya da bu videodan <laughs> sonra atarım. Evet, ilk önce Pull and Bear'den aldıklarımla, aldıklarım değil aslında bir ürün var. Onunla başlamak istiyorum. Pull and Bear'den şöyle bir e, cüzdan aldım. Zaten benim cüzdana ihtiyacım vardı. O kadar vardı ki inanamazsınız, çok çirkin bir cüzdanım var şu an. Okula giderken falan onu kullanıyordum. Arkadaşlarım bile diyor bu cüzdan ne Almira falan yapıyorlardı. Baya kötü bir cüzdanım vardı. O yüzden değiştirme <laughs> ihtiyacı hissettim. İçi de şöyle. Böyle bir bozuk para yeri var. Şurasında şöyle, burada da yok bozuk para yeri burası, yanlış söyledim. Burada nakit para yeri var. Gözüküyor mu bilmiyorum ama burada da kart, kart yerleri var. Şöyle kapatıyorum bunu. Bunu iyi ki aldım. Gerçekten ihtiyacım vardı. Sonra Bershka'ya geçelim. Bershka'dan var aldıklarım bayağı. Şimdi ilk şunu göstermek istiyorum. Yani bu böyle ne deniyor? Bu saten mi oluyor? Saten bir etek. Ben hiç saten giymemiştim herhalde şu an. Hiç saten bir parçam olmamıştı. Şöyle şu şekilde. Yani duruşu biraz garip olabilir ama üstte çok iyi duruyor. Zaten giydiğimde de büyük ihtimalle orada çekmiştim diye hatırlıyorum. O, o çektiğimde kombinlerim falan kabindeki e, denediklerimi heh, videoya koymuşumdur. Zaten hani e, atlamadan izleyenler de görmüştür. Öyle bir eteğim var. Sonra bu etekle takım olarak ilk şöyle mavi bir üst. Yine bu renkler şey böyle biraz daha yaz rengi olarak düşündüm. Hani beyaz, pembe, anladınız. Böyle daha canlı renkler. Yalnız bu ters çevrilmiş. Şunu bir düze çevireyim. Hı. Oldu galiba, evet. Ve şöyle mavi bir üst var bunun üstüne. Gerçekten çok güzel oldu bu ikisi. Bir de bunun üstüne yine <laughs> siyahtan vazgeçemedim. Bir tane de aldım siyah üstte. Şöyle şu şekilde. Yine bunun da bunların da üstümde duruşu var videoda.
Şu şekilde bir üst. Ha bir de yok yok tamam. Bir de o pişmiş şey zannettim ama ben buraya koyuyorum. Bu, bunu <laughs> yeni almadım. Bu çantayla gitmiştim de poşetlerin içine attım sonra bu çantayı. H and M'den de hepsi ters çevrilmiş ya. <laughs> Sonra biz bunları geri çevirmemişiz. Şöyle bunu da çevirdim mi? Ben böyle çok ya çok bol tişört seviyorum ya da dar seviyorum. Yani orta sevmiyorum. Benim bol tişörtüm var açıkçası ama yani ortalardan gerçekten nefret ediyorum. Hani kısa mı uzun mu belli olmuyor. O yüzden ya kısa kıyafet <laughs> alıyorum ben ya da çok uzun kıyafet alıyorum. Bu da kısalardan biri. Kısa bir tişört. Bu şekilde. Şöyle mi koysam? Öyle bir koydum. Bir de yine benim uzun hırkalarım vardı ama kısa hırkam hiç yoktu. Şöyle hatta ilikleyeyim daha iyi görünür. Göstereceğim şimdi size de. Açık renk. Yine yaza uygun bence. Böyle bir kısa hırka. Bunları da denemiştim kabinde. Size yine göstermiştim. Son olarak da Oysho'dan şu şekilde, ay ters tutmuş. Şu şekilde bir İspanyol paça tight. Şöyle bu üstü, bu altı. Şöyle. <laughs> Umarım gösterebilmişimdir. Zaten ilerideki videolarımda kesin giyerim. Görürsünüz o videolarda da. Ben İspanyol paça çok seviyorum. Zaten beni takip edenler bilir. Hani giymeyi, İspanyol paça giymeyi çok seviyorum. Tight şeklinde olması bence daha güzel. Tight giymeyi çok sevmiyordum. Büyük ihtimalle bunu severim yani. Bu model tight giymeyi daha çok seveceğimi düşünüyorum. Evet, alışverişim bu kadardı. Öyle e, dev, yani bence çok küçük bir alışveriş değil. Yaz için gayet büyük ve fiyatlara göre de artık çok küçük bir alışveriş değil. Eski, belki üç yıl önce bu alışverişi çeyreği kadar falan para vererek yapardık. Ama şimdi hani bu kadar paraya ancak bu kadar kıyafet alabiliyoruz. Videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Belki sizin de almak istedikleriniz olur benim aldıklarımdan. Şahsen ben aldığım şeyleri çok beğendim. Alışveriş videolarını da çok seviyorsunuz. <laughs> Umarım dediğim gibi bunu da beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Aşağıya yorum yazmayı unutmayın. Videoya like atmayı, abone olmayı ve abone ol tuşunun yanındaki zil tuşuna basmayı unutmayın. Eğer zil tuşuna basarsanız ben video attığımda size bildirim gelecektir. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.